Evet değerli dostlar, tekrardan merhabalar. Ben Nihat Tugay. 7/24 Dil Bilgisi Soru Bankamızın 3. bölümü olan yazım kurallarının test çözümleriyle devam ediyoruz. Yazım kuralları test 1 soru 1 şu an ekranlarımızda değerli dostlar. Evet, birinci sorumuzda aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili yazım yanlışı yapılmıştır? A seçeneğinde hayatta en hakim mürşit ilimdir, fendir. Değerli dostlar, cümlelerin sonuna nokta konur, herhangi bir sıkıntı yok. Cümleler büyük harfle başlar aynı zamanda. B seçeneğinde tırnak içine alınan cümleler büyük harfle başlar ve uygun noktalama işareti tırnağın içinde kalır ifadesinden hareketle B seçeneğimiz de doğru. Bakın dostlar, C seçeneğimizde bir yanlışlık var. Ara sözler, ara cümleler, açıklama cümleleri hiçbir zaman büyük harfle başlamaz özel isim olmadığı müddetçe. Doğal olarak bu açıklama cümlemiz Bursa'nın B'si küçük harf olacaktı ara cümle olduğu için. Denizli'de iki noktadan sonra gelen cümleler büyük harfle başlar. Edirne'de de değerli arkadaşlar iki noktadan sonra örnek verme, sıralama yapma söz konusuysa küçük harfle başlar mantığından hareketle cevabımız, daha doğrusu cümlemiz doğru yazılmış değerli arkadaşlar. Doğru cevap seçeneğimiz bu soru için C seçeneğidir. Çünkü açıklama cümleleri büyük harfle başlamaz özel isim olmadığı müddetçe. İkinci soruyla devam ediyoruz. Büyük harflerin kullanımı ile ilgili hangisinde bir yazım yanlışı yapılmıştır? Adana'da Mustafa Kemal Atatürk Erzurum'u ziyaret etti. Herhangi bir yazım yanlışı yok. B seçeneğinde Kanuni Sultan Süleyman şiirlerinde Muhibbi mahlasını kullanırdı. Takma adlar mahlaslarda özel isim kategorisinde olduğu için yanlışlık yok. C seçeneğinde geçen hafta Kaymakam Erol Bey okulumuza geldi. Özel isimden önce ve sonra gelen ünvan sıfatları da büyük harfle yazılır. Herhangi bir yanlışlık yok. Denizli'de Nene Hatun Erzurum'un tarihi şahsiyetlerinden biridir. Akrabalık anlamından sıyrılan ve ünvan konumunda kullanılan kelimeler yine büyük harfle yazılır. Dolayısıyla herhangi bir yanlış yok. Bakın dostlar, E seçeneğinde uzak doğudan gelen heyeti vali dün kabul etti. Burada makam veya mevkiyi kasteden isimler de yine nasıl yazılmak zorunda değerli arkadaşlarım? Büyük harfle yazılmak zorunda. Valinin V'si küçük yazıldığı için yazım yanlışı olarak değerlendiriyoruz. Üçüncü soruyla devam ediyoruz dostlar. Şöyle hafiften büyütebilirim.
Evet dostlar, büyük harflerin kullanımı ile ilgili yazım yanlışı yapılmıştır tarzında bir diğer soru. Adana seçeneği hemen beni karşıladı. Tülay ablam. Dostlar, birebir akrabalık bildiren ifadeler büyük harfle değil küçük harfle yazılır. Tülay ablam derken bana ait benim ablam. Dolayısıyla akrabalık bildirdiği için cevap A seçeneği. Bursa'da Susuz Dede, Ceyhan'da Zeynep Hoca, Denizli'de Müslüm Baba, Edirne'de Hala Sultan Gül Baba, Telli Baba gibi ifadeler akrabalık anlamından sıyrıldıkları için cevabımız A seçeneği olduğu değerli arkadaşlarım. Evet, sıradaki soruyla devam edeceğiz. Dördüncü sorumuzda değerli dostlar şöyle. Büyük harflerin kullanımı ile ilgili yazım yanlışı sorusu yine. Adana'da öğrencim Efe kedisi Boncuk U çok seviyor. Doğru yazmışız. Hayvanlara verilen adlar da özeldir. Dostlar bakın, Bursa'da bizi bir yanlış karşılıyor. Ayşe Alman arkadaşını. Alman arkadaşlar, Türkiye, Türk, Almanya, Alman, İngiltere, İngiliz vesaire ifadelerde herhangi bir millete mensup olan Alman gibi, Türk gibi, İngiliz gibi, Fransız gibi ifadelerde özel isim kapsamında değerlendirilir. Dolayısıyla büyük harfle yazılmak zorunda idi. Ceyhan'da Asaf Türkçe'yi doğru yazılmış. Denizli'de Hanife, Suudi Arabistan doğru. Edirne'de de Hristiyan ifadesi din, mezhep ve bunların mensupları da özel olduğu için büyük yazılmış, doğrudur. Bursa'daki Alman'ın A'sı küçük yazıldığı için yazım yanlışı olarak değerlendirilir değerli arkadaşlarım. Şöyle 5. soruyla devam edeceğiz. Değerli dostlar, hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili yazım yanlışı yapılmıştır? Adana'da eski Yunan tanrıları. Dostlar, birden fazla olan hiçbir şey özelliğini koruyamaz. Dolayısıyla tanrıları derken tanrının t'si küçük olmak zorunda. Ama cümlemiz şöyle olsaydı, eski Yunan tanrısı. O zaman tek bir tanrıdan bahsettiği için tanrının t'sini büyük yazabilirdim. Ama burada birden fazla tanrı olduğu için tanrının t'si küçüktür. B seçeneğinde Amerika'da kaçakçılığın Allah'ları vardır derken mecaz kullanımdır. Dolayısıyla doğru yazılmış. Merkür, Neptün, Satürn, Halley gezegen isimleri olduğu için doğru yazılmış. Biz dünyadan ayrı yaşarken dünya epey değişmiş. Buradaki dünya ifadeleri coğrafi anlamının dışında kullanıldığı için özelliğini kaybetmiş ve doğru yazılmış. Ve yine Cebrail gibi, Zeus gibi, Osiris, Kibele gibi isimlerde din ve mitoloji ile ilgili ifadeler olduğu için özel isimdir. Adana doğru cevabımız, Tanrı'nın T'si küçük yazılmalıydı değerli arkadaşlar.
Altıncı soruyla devam ediyoruz. Hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık var? Dostlar, Adana'da Batı medeniyeti Doğu mistisizmi doğru. Bursa'da Bursa'nın doğusu Ankara'nın batısı doğru çünkü yön bildiriyor. Ceyhan'da Dadaşkent, Yenişehir, Yıldızkent yerleşke isimleri doğru. Denizli'de Ege Denizi'nin güzelliği dillere destandır doğru. Ancak Edirne'de Taflan Köyü, köyün K'si küçük yazılacak. Hatırlayın lütfen bilgiyi. Değerli arkadaşlarım, il, ilçe, bucak, belde, köy, il, ilçe, bucak, belde, köy ifadeleri özel isimle kullanıldığı zaman özel isme tamlamaya dahil olmadığı için küçük harfle yazılmak zorundadır. Sıradaki sorumuz değerli arkadaşlarım 7. soru. Büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yazım yanlışı yapılmıştır sorularının bir diğeri. A'da Etimesgut ilçesi, ilçe doğru yazılmış, küçüktür. Ankara'nın en önemli yapılarından birisi Çankaya Köşkü yapı adıdır, doğrudur. Ama bakın dostlar, C seçeneğinde Boğaz ifadesi. Hatırlayın, Türk Dil Kurumu'nun kılavuzunda ne diyor arkadaşlar TDK'de? Boğaz, Hisar ve Köşk ifadeleri. Yani yer adlarının kısaltılmasında da yine özellik korunur. Dolayısıyla büyük harfle yazılmalı ve Boğaz'dan derken de dendan çekim ekinden önce bir kesme işareti kullanılmalıydı değerli dostlar. Denizli'de Türk Dil Kurumu doğru, kurum kurul kuruluş adları. Edirne'de de Türk bayrağı tüzüğü yine tek bir varlığı karşıladığı için özelliğini korur. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği Boğaz'dan ifadesi büyük yazılmalıydı değerli arkadaşlarım. 8. soruda yine benzer tarzda bir soru. Adana'da Türkiye Büyük Millet Meclisi her yıl 1 Ekim'de toplanır. Bu yıl ise meclis. Dostlar, kurum adlarının kısaltılmasında da yine özel isim mantığı korunur. Doğru yazılmış. Bursa'da kanun sayıyla birlikte ifade edildiği için doğru yazılmış. Ceyhan'da telif hakkı yayın ve satış yönetmeliği doğru yazılmış. Denizli'de Türk Dili dergisi doğru yazılmış. Ama bakın Edirne'de halı dokuyan kızlar tablosu derken tablo özel isme dahil değildir. Tablonun T'si küçük yazılmalı idi. Bilgimizi hatırlayalım. Tablonun T'si daima küçük, derginin D'si küçük, gazetenin G'sinin de sadece resmi gazetede büyük yazıldığına şahit oluyoruz değerli arkadaşlarım. 9. soruyla devam ediyoruz. Yine büyük harflerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık. Adana'da Ahmet Mithat Efendi'nin Dünyaya ikinci Geliş yahut Sır İçinde Esrar. Değerli dostlar, kitap isimlerinde, kurum isimlerinde vesaire isimlerde arada geçen bağlaçlar Kitap isimlerinin veya eser isimlerinin veya kurum isimlerinin sadece baş harfleri büyük yazılırsa o durumda nasıl yazılacak değerli dostlar? Yahut'un y'si küçük yazılmak zorunda. Ama tamamı büyük yazılsaydı o zaman arada geçen bağlacında tamamının büyük yazılması doğru kabul edilirdi. Buradaki sıkıntı eser adımızın sadece baş harfleri büyük, dolayısıyla arada geçen yahut bağlacının y'si küçük yazılmalıydı. Yazım yanlışımız bu seçenekte. B, C, D ve E seçeneklerinde herhangi bir yazım yanlışı söz konusu değildir değerli arkadaşlarım. 9. soruyu geride bıraktık. 10. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yazım yanlışı sorusu. Bu hafta ilk çağ, Lale Devri, Cahiliye dönemi doğru yazılmış. Çağ, devir, dönem adları özeldir, büyük yazılır. Bursa'da Avrupalılaşmak ifadesi doğru yazılmış. Özel isimden türeyen kelimelerde yine büyük harfle yazılır. Ama bakın dostlar, Ceyhan'da Don Kişotluk ifadesi özel isim mantığını kaybetmiş. Ne demek Don Kişotluk? Gereksiz yere kahramanlık yapmak özelliğini kaybettiği için Don Kişot'un D'si küçük yazılmalıydı. Denizli'de lira doğru yazılmış, para birimleri küçük yazılır. Edirne'de de özel ismin yerine kullanılan o zamiri küçük yazılır, doğrudur. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği, Don Kişotluk ifadesinin D'si küçük yazılmalıydı arkadaşlarım. 11. soru yine benzer tarzda bir soru. Adana'da Lale Festivali 25 Haziran doğru yazılmış. Tarihlerle birlikte kullanılan ay ve gün adlarının baş harfi büyük yazılır. Bursa'da Hindistan cevizi, İngiliz anahtarı, Van kedisi doğrudur. Bu tür ifadelerde taşınabilir, taşınamaz mantığına bakabilirsiniz. Hindistan cevizi taşınabilir. Onun için cevizin c'si küçüktür veya İngiliz anahtarı veya Van kedisi. Ve bunlar birden fazla olduğu için değerli dostlar özelliğini kaybeder. Dolayısıyla bu tür ifadelerde yer alan ikinci kelimeler küçük harfle yazılır. Ceyhan'daki yanlışımız, Ceyhan'da okullar genellikle Eylül'ün ikinci haftası. Bakın dostlar, küçük yazılmalıydı Eylül'ün E'si. Neden? Çünkü ay ve gün adları tarih varsa büyük yazılır, tarih yoksa küçük yazılır. Buraya 14 Eylül deseydi 14 tarih olduğu için Eylül'ün E'si büyük yazılırdı. Ancak herhangi bir tarih olmadığı için cevap C seçeneğidir. Bakın dostlar, Denizli'de yürütme kurulu, kurum, kurul, kuruluş adları büyük yazılır. Edirne'de de tarihle birlikte kullanılan ay ve gün adları özeldir, büyük yazılır, doğrudur. Sorumuzun yanlış cevap seçeneği neydi? C seçeneği, Eylül'ün E'si küçük yazılacaktı.
12. soruyla devam ediyoruz. Yine büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yazım yanlışı. Adana'da Sayın Bakan şehrimize hoş geldiniz. Hitaplarda, seslenmelerde büyük yazılır. Bursa'da kardeşim mektubuna aziz dostum diye başlamıştı. Aziz dostum özel mektuplar da yine bu kurala dahildir. Büyük harfle yazılır. Ceyhan'da doğu ve batı ifadeleri yön anlamının dışına çıktıkları için yine büyük harfle yazılır. Denizli'de bir yanlışımız var. Değerli dostlar, para birimleri daima küçük harfle yazılır. Evet, dolayısıyla sikke ifadesinin S harfi de bir para birimi olduğu için küçük yazılmalıydı. Edirne'de Ramazan ayında Erzurum kadayıfı, her ikisi de doğru ifade olduğu için küçük yazılmıştır. Yani taşınabilir mantığıyla özeldir. Ramazan ayındaki ayda özel isme dahil olmadığı için küçük yazılması doğrudur. Doğru cevabımız Denizli, para birimleri küçük harfle yazılmak zorunda değerli arkadaşlarım. 13. soruyla devam ediyoruz. Büyük harflerin yazımı ile ilgili yanlışlık. Adana doğru cevap seçeneğimiz. Acem Aşiran, Acem Buse, Hicazkar. Dostlar, müzikte kullanılan makam ve tür adları küçük harfle yazılır. Dolayısıyla Acem Muse'nin A'sı, Hicazkar'ın H'si küçük yazılmalıydı. Diğer seçenekleri de kontrol edelim. Bursa'da dinar para birimi küçük. Ceyhan'da roman özel isme dahil değil. Onun için küçük. Denizli Servet Fünun dönemi, çağ dönem devir adları büyük doğru yazılmış. Edirne'de de anneler gününüzü yine doğru yazılmış değerli arkadaşlar. Aklınızda şu olabilir. Hoca neden günü ifadesinden sonra kesme işareti kullanmadı? Değerli dostlar, tamlamalarda sadece üçüncü tekil iyelikten sonra kesme işareti kullanılır. Diğer tamlamalarda kullanılmaz. Onun için E seçeneğinin yazımı da doğrudur. Bu bilgiyi de hatırlatmış olayım. Evet, 14. soruya bakıyoruz dostlar. Büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yazım yanlışı. Adana'da Nevzat Karabağ Anadolu Lisesi'nde görev yapıyorum. Doğrudur çünkü bu bir kurum kuruluş adıdır. Büyük yazılır ve kendisine gelen ek kesmeyle ayrılmaz. Bursa'da okul müdürü ünvandır. Vasip Elbil, ad soyadlar büyük yazılır. Ceyhan'da kısaltmalar büyük harfle yazılır ve buradaki 100 ifadesi doğrudur çünkü ölçü bildirir. Ölçü bildiren sayılarda rakamla yazılır. Doğru cevap seçeneğimiz Denizli.
Dostlar, burç isimleri özel isimdir. Dolayısıyla büyük harfle yazılır. Bu arada burcun B'si de büyüktür. Bilginiz olsun. Terazi burcu derken hatta büyük harfle yazdığım zaman şu U iyelikten sonra da kesme işaretini kullanmam lazım. Yanlışımız D seçeneği oldu. Edirne'de de Alparslan Hoca ünvandır. Büyük yazılır, kendisine gelen çekim eki kesmeyle ayrılır. Bu da doğrudur değerli arkadaşlar. Geldik ilk yazım yanlışı testimizin son sorusuna. Dikkat ettiyseniz değerli arkadaşlar, testin tamamını büyük harflerin yazımına ilişkin hazırladım. Çünkü gerek TYT'de gerek KPSS'de büyük harflerin yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır sorularına sıklıkla denk geliyorsunuz. Evet. Dostlar, Adana'da Yeşilay Derneği doğru yazılmış. Şöyle büyük harfle yazılır kurum, kurul, kuruluş adları ve kendilerine gelen çekim ekleri kesmeyle ayrılmaz. Bursa'da Kurtuluş Savaşımız büyük yazılmış çünkü tarihi bir olaydır. Kesmeyle ayrılmamış çünkü üçüncü tekil iyelikten sonra tamlamalarda kesme işareti olur. Ceyhan Ekim'in 29'u doğrudur. Tarihlerle birlikte kullanılan ay ve gün adları özeldir. Denizli İngiliz anahtarı doğrudur. Bu tür ifadelerde taşınabilir, taşınamaz mantığını yürütüyoruz. İngiliz anahtarı taşınabildiği için anahtarın a'sı küçüktür. Ama bakın E seçeneğinde Oltu taşı derken evet ayrı yazmışız, bu doğru ama Oltu'nun O'su bir yerleşke adı olduğu için büyük yazılmak zorundaydı değerli arkadaşlarım. Evet dostlar, 7/24 Dil Bilgisi Soru Bankası, ben Nihat Tugay, Yazım Kuralları kitabımızın 3. bölümü test 1'i birlikte çözmeye çalıştık. Her birinize teşekkür ediyorum. Test 2'de görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın.